Evet, test on beş Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz e, birinci sorumuz. Burada bir harita verilmiş. Sakarya Savaşı ile ilgili verilen haritaya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz e, demiş sorumuzda. Yunan kuvvetleri Sakarya Nehri'ni geçmiştir. Burada Yunan kuvvetlerinin Sakarya Nehri'ni geçtiğini aslında görebiliyoruz şuradaki oklardan. E, bu ifade doğrudur. Yunan orduları dört ana koldan taarruz etmiştir. bir, iki, üç, dört e, ana kol var burada. Tabi burada ayrılabiliyor ama dört ana koldan taarruz ettiğini e, söyleyebiliriz. Türk orduları savaş sonunda taarruz gücüne ulaşmıştır ifadesi e, yanlıştır. Çünkü Türk ordusunun savaşın sonucuyla ilgili bir durumu söz konusu değil, bildirmiyor. Haritadan biz bunu buna ulaşamayız. Türk orduları savunma hatlarını Sakarya Nehri'nin doğusuna kurmuştur. Bakın burada e, burası Sakarya Nehri'nin e, doğusu ve doğusuna da zaten hemen e, savunma hatlarını şuradaki mavi çizgiyi görüyoruz, kurmuştur. Dolayısıyla D seçeneğimiz de doğrudur. E, ama Türk ordularının savaş sonunda taarruz gücüne ulaştığı bu haritaya göre ulaşabileceğimiz bilgi olmadığından birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Evet, Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz test on beş soru iki. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanmasının ardından Mustafa Kemal'in mecliste yapmış olduğu bir konuşma verilmiş. Efendiler, biz haklarımızı barış yoluyla sağlamak için her yola başvurduk. Bu hususta hiç kusur etmedik. Fakat bizim iyi niyetimiz ve ciddiyetimizi medeniyet aleminden gizlediler. Ancak ilkel toplumlara uygulanabilir davranışlar ile bir takım çocukça manasız tehditlere karşıladılar. Ee, bütün cihanın bilmesi lazımdır ki Türk halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve onun hükümeti uşak muamelesine tahammül edemez. Her medeni millet ve hükümet gibi varlığının hürriyet ve istiklalini tanınması talebinde kesin olarak ısrar etmektedir. Ve bütün davası da bundan ibarettir. Yüksek heyetinizin başkanı olarak beyan ederim ki biz savaş değil barış istiyoruz. Eğer Yunan ordusunun bizi bu meşru bu hak davamızdan vazgeçebileceğini düşünüyorlarsa bu mümkün değildir. Ordumuz vatanımızda bir tek düşman eli bırakmayıncaya kadar takip ve taarruza devam edecektir. Mustafa Kemal'in yapmış olduğu konuşmaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabilir demiş. Milli mücadele kesin bir zafere ulaşmıştır ifadesi söz konusu değil. Ee, kesin bir zafere büyük taarruzla ulaşıyoruz. Yunan orduları yeni bir taarruz için hazırlık yapmaktadır. Bu ifade de söz konusu değil. İşgalci devletler sorunları diplomatik yollarla çözmek istemiştir. Daha çok diplomasiden ziyade savaş istiyorlar. Bu nedenle C seçeneği de yanlıştır. E, T B M hükümeti barışçı bir yaklaşımda bağımsızlık konusunda kararlıdır. Evet, burada bağımsızlık konusunda kararlı olduğunu görüyoruz. E, tabii e, Mustafa Kemal biz haklarımızı barış yoluyla sağlamak için her yola başvurduk ama eğer siz savaş istiyorsanız biz bağımsızlığımız konusunda da kararlıyız ifadelerini zaten kullanıyor metin içerisinde. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz üçüncü ünite test on beş soru üç. Burada Sakarya Meydan Muharebesi Türk tarihinin en kanlı savaşlarından biri olduğu vurgulanmış ve Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı kitabında e, ki gözlemlerine yer verilmiş. E, ve burada diyor ki bütün silahlar ve cephane Erzurum, Diyarbakır, Sivas'tan develer ve öküz arabalarıyla yolları olmayan bozkırlardan geçirilerek en kötü hava şartları altında getirilmiştir. Erkekler aç yaya olarak gelmişlerdir. Kadınlar daha zor bir durumdaydılar çünkü öküz arabaları kırılıp çamurlara saplandığı zamanlar onlar cephaneleri sırtlarında taşırlardı. Bundan başka tarlaları da kadınlara ekiyorlar, biçiyorlar ve savaşan erkekleri besleyen ürünü onlar yetiştiriyorlardı. Karargahta tek heyecanlı ve ümitli insan Fevzi Paşa'ydı. Askerler bir şey söylemiyorlardı. Yüzleri keder içindeydi. Buna göre Sakarya Meydan Savaşı'nın zafere ulaşmasında Türk halkının fedakarlığı ve vatanseverliği zaten ortaya çıkıyor. Yani ben bu soruyu okurken gerçekten tüylerim diken diken oluyor. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edildiğine, kadınlarla erkeklerin e, ya bir yandan bir e, taraf cephede, diğer taraf cephe gerisinde, perişanlık içerisinde, bu da birlik ve beraberliğini zaten kanıtlıyor. Türk ordusunun silah ve cephane bakımından üstün konumda olması ifadesi burada söz konusu değil. Sadece yaşanan zorluklar ve fedakarlıklar belirtilmiştir. Üçüncü öncülümüz yanlış. Bir ve ikinci öncülümüz doğru olduğundan üçüncü sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, test on beş soru dört. Burada Sakarya Meydan Savaşı'nda Mustafa Kemal'in uyguladığı savaş taktiği ve e, Turgut Özak, Özakman'ın Şu Çılgın Türkler e, kitabında e, bir alıntı verilmiş. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı milletin kanıyla sulanmadıkça bırakılamaz. Onun için küçük büyük her bir ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe teşkil edip savaşa devam eder ifadesini kullanmış. Ee, yanındaki, yanındaki birliğin çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona tabi olmaz. Bulunduğu yerde sonuna kadar dayanmaya mecburdur ifadesini kullanmış. Ee, General Stratikos, karşımızda yeni, kararlı ve çok iyi yönetilen bir ordu bulduk. Çözemediğimiz bir taktik ve yenemediğimiz bir irade ile savaştılar Sayın Başbakan. Mustafa Kemal'in orduyu toparlamayacağını sanıyorduk ifadesini kullanmış. Mustafa Kemal topyekün savaş taktiğini uygulamıştır. Demiş ki verilen bilgileri aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Mustafa Kemal evet e, bütün satıh her hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Yani bütün vatan savunulacak, bu topyekün bir savunmadır. Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in askeri yetenekleri önemli rol oynamıştır. Evet, karşımızda yeni, kararlı ve çok iyi yönetilen bir ordu bulduk. Kim yönetiyor? Mustafa Kemal. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. Ee, Yunan ordusu savaş öncesinde Türk ordularının savaşacak güce ulaşamayacağını düşünmektedir. E, demiş ki Mustafa Kemal'in orduyu toparlayamayacağını sanıyorduk ifadesi var burada. Bu da D seçeneğini doğruluyor. Uygulanan savaş stratejisi savunma hatlarının tamamının geri çekilmesi üzerine kurulmuştur. Hayır, sadece e, herhangi bir geri çekilme yapar. Burada ne diyor? Her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe teşkil etmez. E, teşkil edip savaşa devam eder. Yanındaki birliğin çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona, ona tabi olmaz. Bulunduğu yerde sonuna kadar dayanmaya mecburdur. Yani toplu savunma yapıyorsun ama sadece yenilen birlik hafif bir geri çekilebilir. Diğerleri geri çekilemez. Dolayısıyla dördüncü sorunun doğru cevabı C. C seçeneği yanlıştır.